Nizam Eyüboğlu!
Yaklaşma!
Nizam Eyüboğlu çık lan dışarı çık!
Uzak dur!
Çekil.
Yaklaşma!
Çekil bırak, bırak, bırak! Nizam Eyüboğlu! Dışarı çık Nizam Bey, bırak, bıraksana mı?
Tamam bırak, bırak, bırak ben geldim tamam. Ya Zıpkın ne yapıyorsun oğlum? Kafam iyi, gözünü seveyim ya.
Cemal bak benim kafam iyi falan değil. Benim kafam çok kötü Cemal, bırak beni.
Tamam kardeşim sakin ol. Allah aşkına sakin ol.
Tahsin abi. Söyle Nizam Eyüboğlu'nu çıksın karşıma. O Nizam Eyüboğlu'na söyle çıksın benim karşıma. Cemo.
Kardeşim sakin ol. Bak bana. Tamam gelir, tamam.
Tamam bırak, tamam bırak.
Tamam bak sakin ol konuşacağım. Tamam.
Cemo konuşacağım bırak, bıraksana arkadaşım beni.
Zıpkın. Tamam bak sadece konuşacağım tamam mı? Konuşacağım. Sakin ol. Bak sakin ol.
Akşam akşam neye geldin kapımda maraza çıkarıyorsun lan sen? He?
Tamam bırak beni.
Tamam sakin.
Tamam. Kardeşim almaya geldim Nizam Bey. Ablasına götüreceğim onu.
Hiçbir yere götüremem. Benim kızım dışarıda eli silahlı bir adam varken bu kapıdan dışarı çıkamaz.
O eli silahlı tetikçiyi Barbar'ı öldürmesi için senin kardeşin olacak Menderes tuttu. Senin kardeşin benim ablamı sakat bıraktı.
Ne diyorsun lan sen? Sen o kız sakat mı kaldı?
Ya senin dünyadan haberin yok ya. Sen böyle mi koruyacaksın benim Gülayşe'mi? He?
Dünyadan haberim var veyahut yok. Herkes yaptığının bedelini ödeyecek. Kimse bundan şüphe duymasın.
Nasıl ödeteceksin? Nasıl ödeteceksin? Sen kızını çöpe atan gelinini evinde elinle besliyorsun. Sen kime ne ödeteceksin? Herkese yaptıklarını ödeteceksin ha. Sen var ya, sen kimseye bir halt ödetemezsin. Sen ancak karşıma gelir beni tehdit edersin, beni tehdit edersin sen. Bak burada ödetecek tek kişi var. O da benim, ben. En başında o Menderes şerefsiz ödeyecek. Onun hayatını yakacağım ben. Ben onun hayatını yakacağım. Bitti. Bitti lan sizin hayatınız. Hepinizi ödeteceğim.
Alın bunu. Arazimin etrafında bir de dolaşmayacak.
Tamam Nizam amca.
Gel kızım.
Ya Zıpkın. Oğlum sen niye polislerin önünde insanları hayatlarıyla tehdit ediyorsun? Hadi sakin ol. Tamam sakinsin. Tamam. Hadi.